Cumhurbaşkanı Başdanışmanı İsrafil Kışla sabah saatlerinde Çerkezköy'e gelerek ilçedeki organize sanayi bölgelerinde bir dizi temas ve incelemelerde bulundu. İlim Yayma Cemiyeti Başkanı Yusuf Tülin ile birlikte ilk olarak Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren Boni Tekstil Fabrikası'nı ziyaret eden Kışla, fabrika yetkilisi Ercüment Ali Gülkaya tarafından karşılandı. Üretim tesislerini gezen Kışla, firma hakkında detaylı bilgi aldı. Kışla'nın Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi'ndeki ikinci durağı Poliza Fabrikası oldu. Yönetim Kurulu Başkanı Coşkun Yumun ve fabrika yöneticileri tarafından ağırlanan Kışla, işletmenin üretim alanlarını inceleyerek yetkililerden çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Çekiyoruz.
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Kışla daha sonra Veliköy Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren Deva Plastik Fabrikası'nı ziyaret etti. Kışla'yı burada Genel Müdür Abdullah Ergüleç, Yönetim Kurulu Başkanı Dursun Turan ve Genel Müdür Yardımcısı Tunahan Ergüleç karşıladı. Tesisleri gezen Kışla, fabrikanın üretim kapasitesi ve projeleri hakkında bilgilendirildi. Günün son durağında Derbi Konventör Bant'ı ziyaret eden Kışla, şirket temsilcisi Nurhan Kaya ile görüşme gerçekleştirdi. Kışla'nın ziyaretlerini üretim süreçleri, yatırımlar ve bölgedeki sanayi faaliyetlerine yönelik istişareler kapsamında gerçekleştirdiği belirtildi.